Evet arkadaşlar, kayıttaymışız. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videoma hoş geldiniz. Ne yaptınız, ne ettiniz? <coughs> Neyse, bunları sormak bana düşmez. Zaten kimin umurunda, kimin umurunda diyecekti pardon. Zaten bu video kimin umurunda, ya aman boş yapmayayım ben. Evet arkadaşlar, bugün <coughs> şöyle bir konseptle karşınızdayım. <coughs> Rastgele bir desteği düzenleyeceğiz. Yani iyi bir deste yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü ben sonuçta iyi bir oyuncu değilim. Neyse arkadaşlar, çok dırdır yapmayayım ben. İlk destemiz gelsin. He. 2-3 desteği 2-3 tane kartı değiştirirsek fırın durabilir. Ben burada güzel bir tane tazı destesi görüyorum. Bu arada max 4 kart değiştirebiliyoruz. Tazı. Onun dışında prenses yerine ben minyonlar alacağım. Tabii ki de iskelet ejderi güzel gider. Son bir tane değiştirelim en fazla. İskelet ordusu burada çok saçma duruyor. Onun yerine desteği döndürmek amacıyla burada iskelet alabiliriz. Yani evrim ne olur. Buzur alabilirdim ama evrimi iskelet evrimi kadar iyi olmadığı için iskelet evrimi aldım. Destemiz böyle. Tazı destesi. Tüm değiştirme haklarımızı kullanarak böyle bir deste yaptık. Yani hala saçma olan kartlar var. Prens. Rocket mesela. Ha, bu arada ben oyunun sesini kısmıştım en son. Adam izleyen var 67 basıyor. Canım benim 67 ne herkes basıyor ya, yemin ederim YouTube'da da karşıma çıkıyor.
Excuse me, don't you know who I am?
Abi büyük müsünü bilmediğim için fırın bırakma. Çok Aa. Şövalyeyi daha yeni gördüm. Mezarlık oynuyor herhalde. Ne alaka? Mezar taşı. <gasps> Küçük bir kule gitmiş. Lan ben fırına vuruyor zannettim. Aptal aptal, oynayışını düzelt artık. Kendime diyor. Körüm. Ha, fırın bırakabiliriz. Her şeyde fırın bırakıyoruz ama yarım döndüreceğiz aslında.
Doing it for the fans.
Özellik basma güzel. Ters taraftan baskıyı devam edelim. Çok. Ortaya basalım direkt. Güzel. Ortaya basmamız güzel oldu. Zaten ortaya basarım büyük ihtimalle. Kalp atalım. Uf. Ne alakası? Abi.
Kneel, numbskulls.
Güzel. Eskiden olsa Küçük Prens'in özelliği havada kartlarda vurabiliyordum. Tepiyor ya geri gelirken onu diyorum. Ondan kastediyorum. Güzel. İskeletler atalım çünkü ata çıkacak nasıl. Normalde tazıcılar böyle oynamaz ama ben tazı kullanmadığım için. Bu arada arkadaşlar Türkiye'de en çok oynanan kart tazıymış herhalde. Hatırladığıma göre. Ben başka bir şey atmaya gerek yok o kafesi. Minyonlar. Bak bir iki ara geçelim. Öfke kulede patlamasın diye değildi yani, çok sıkıntı yoktu aslında.
What up, future king over here?
Küçük Prens'i orada olduğu için uzay iskelet basan adam sürekli iskelet basıyor. Aman özellik basıyor. Bence fırına döndürüp minyon basalım. Güzel. Maçın başında var yenildim dedim. Var elde ne alsa olsun. Kafes yok elinde. Küçük Prens'e de bir çarpma halledersek sıfırları sıkıntı değil. Arkasını <laughs> desteklemeyeceğim. Adam baksana. Ama yerine iskelet basmaya gerek yok ama desteği döndüreceğim. Nasıl adam maçı kaybetti. Bir tane iskelet çoğalır mı? <laughs> Direkt alabilirdim de bir izlemek istedim Tazı'yı. Tazı çok iyi baskı yapıyor ama biraz hasarını arttırsalar iyi olur. Hasarını tam olarak bilmiyorum, bakalım.
53 güzel. Fena değil. Canı çok olduğu için 53 hasar yeterli tazı için şu an. Bence. Az önce ne diyordu, şimdi ne diyoruz? 12 seviye. Kartopu olmamış bu arada. Rastgele desteğe bastım. Herhalde tüm... Tamam şimdi. Tabi evrimli cellat alalım. Kasırga ile evrimli cellat ayrılmaz. O yüzden çıkarmayacağım onu. Kasırga ile roket de çok güzel gider. Çok değiştirmeye gerek yokmuş. Ama ben burada kraliyet aleti yerine şok birliği alacağım. Daha uyumlu desteğiyle. Neye göre daha bu? Seviyeye göreymiş. İksire göre yapar. Hemen şurada bir yerde olması lazım. Nerede lan? Ha. Değiştirmeye gerekiyor mu başka bir şey? Güzel. Burada derdim ki cellat olmasa, kasırga falan olmasa direkt muhafız alırdım. Sabah kuzenimle vs videosu yapacaktık. Benim şarj bitti. Olaylar çıktı falan diye olmadı. Anakul açabiliriz. Açabilirsek. Geçen kuzenimle vs atarken hayalet attığım kasırga olmazsa iyi. Güzel. O top ne öyle ya? Bre, maçı mı saldın? Tam da arkaya cellat basacaktım ha. İyi ki basmamışım. Maç saldıysa direkt saldırırım hemen. Bazı adamlar böyle. Abi. Neyse en azından elimde 4 iksir varken saldıralım. Normalde pardon 3 iksir varken. Aynı aldı ya. O da domuzcuk oynuyor diyeceğim de. Nasıl bir deste ya bu? Aa, kuleye atamamış. Ben kuleye attı diye sıkıntı diyordum. Öpücük atmalıyız. Şok birliğini değiştirmişler. Sesi yoktu böyle bence. Var mıydı ya? Şok birliği kuleye gitti. Ben cellat önden basacağım. Roket yemeyelim. Top basarsa direkt Kral domuzcuktan at. Hii, şansa bak. Abi dedim ki orada roket mi basılır dedim. Şansa bak. Buz ruhum. Baksana bayağı vurdu. Bir tane daha vur. Diyecek mi, sıkıntı değil. Şok bilen roket bastın direkt şoket. Şoket. Abi çoğu kartın efektini falan değiştirmişler. Ben videolara bakıyorum böyle Clash Royale videolarında. Evrimli Valkyrie, Evrimli Tesla falan bayağı değiştirmişler. Yani daha çok kartı değiştirdiler biliyorum. Aa, roket döndüsü oynuyor adam.
Tam bize roket döndürüyor. Hiç sıkıntı değil. O adam roket döndürdüğü için kuleyle birlikte topu atabilir miyiz? Kraliyet domuzcuklarına basacağım, hem de evrimli. Aslında var ya, orada topun düşme hasarı olmasaydı bombaları. Ben yine saldıracağım yalnız. Kafesi bir kere böyle basmamışız. O baksana çok iyi savunuyor adam. Tamam, roket basmaya başlayalım biz. Roketçi vs roketçi. Ama adam destesi daha hızlı. Benim yabancı sapık kanallar var böyle. Şey olsaydı orada evrimin kafası kullansaydım yaramaz içine çekseydi direkt aa falan bro falan dedim. <laughs> Sapık kanallar ya. Oo, güzel korudu topu. Cellat niye vurmuyorsun topa? Onu soracaktım. Alır mıyız bilmem ama. Kasırgayı vurmak için attım resmen. I can see you with you wanna get. Ah be, biraz daha vuraydın. <laughs> Sürekli roket sesi duydu ya. Benim cellatı önden basıyorum çünkü adam kuleyle birlikte roket basıyor, evet. İyi oyunu diyelim, direkt desteği döndüren bu adam bizi nasıl döndürebilir? Döndürse zaten tek atmıyor roket. Roket döndürme maçıyla <laughs> maç yendik resmen. The One Way Scream. Az önceki maçı yenildik değil mi biz? Yok, yendik. Hadi bakalım. Bu deste hiçbir şey diyemiyorum yani. Bakıyorum nasıl bir deste. Neyse.
Kraliyet hayalet yerine şövalye alacağız. Çünkü aklıma bir tane deste geldi. Şövalye. O havan yerine Tesla <laughs> çoğu zaten kişi bildi desteği. Mega şövalye nerede? Ya arkadaşlar, şu desteğe baktığımda atak kartı yok değil mi? Duvar arama atak kartı vardı. Hala 3 tane kart değiştirdik yani. Bu seçeceğim 3 kart. Mega Şövalye atak kartı aldı. Mega Şövalye yerine de tabii ki XY'yi alacağız. Okçular falan var şövalye. Ve son değiştirme hakkımız geldi. Şimdi barbar çıkarmak istiyorum. Deprem çok saçma geliyordu. Aa, hani büyüler alakalı en azından. Ne yapalım, barbar çıkaracağız. Onun yerine iskelet alacağız. Deste hızlı. Ya böyle XY destesi mi var ya? Oğlum o şey nerede ha? Cadı böyle 3D gibi yapmışlar. Tesla basalım. Ah. Bölelim. Ah be. Şey bir tane yeni bir tane deste vardı. Neydi? Bait. Evet o. Onu oynuyor. Biraz kötü attık orada şövalyeyi ama olsun. Dostum yapma be. X desteleri zaten çoğu savunması kuvvetli diyorlar ama ben savunmama güvenmiyorum. Hayır ya, duvar açıcıyı görmedim. Geçen de kasırga kaçırdık, bu sefer duvar açıcıyla çekemedik. O videoyu izlemediyseniz izleyin. Önceki video kuzenimle vs attığımız. Tesla dikelim. Ah be, görmedi. Bir şey atmaya gerek yok buna. Tesla niye görmüyorum? Ben de Tesla görecek diye hevesleniyorum. Noktalara bölmek çok mantıklı ama değil ama. X'le saldırmak istiyorum. Hem de şimdi. Ah be.
Bu adam sürekli küp spam yapıyor ha. Bizim deste de fena değildi. Ne yapacağız bu desteğiyle? Evrim testi alsaydık diye kaç kere söylüyorum içimde şu an. Çağırma artık muhafız. Kraliyet aleti. Bir de kuleye vuruyor. Hii, unuttum. Ben direkt X'e basacağım ya. Yok, imkansız imkansız. Adam anti mi ne yani? Oh be, Barbar Vali'nin güzelliğine bak. Diyeceğim de ne işe yarar? Çok iyi yaptı yalnız. Bu adam çok iyi oynuyor yalnız ha. İşte de anti bence yani. İyi. Yok, imkansız ya, of. Eli başladı savun. Kendime diyorum. Baksana, çok fazla anti adam bence. Her şeyime bir şey var. Buradan maç salacağım ben neyse. Savunsak ne işe yarar zaten. Ben sizi zaten uğraştırmıyorum arkadaşlar. Oh. Saat kaç olmuş ya? Oğlum saat 10 olmuş yarın okullara. Bismillah. Evet. Abi. Tabii güzel bir köprü spam destesi görüyorum ben burada. Tabii ki de burada tomruk yerine çarpma alabiliriz. Tabii ki de evrim çarpma değil. Evrim kraliçe evrim Pekka. Mega Minyon bu deste de çok yavaş kalır. Onun yerine haydut alacağım. İki tane değiştirme hakkımız kaldı yalnız. Dondurma da saçma ama dondurma durabilir, sıkıntı değil. Burada balon yerine tabii ki de koçbaşı alacağız.
Koçbaşı burada bir yerde. Ben daha sevdiğim için Evrim Pekka'yı tutacağım. Diğer bir koçbaşını alabiliriz. Onun dışında destede yaramaz da olabilir. Sıkıntı değil. Ama ben bunda dondurmayı değiştirmeye karar aldım. Az önce dedik de. Ben burada blokçuyu alacağım. Zaten ben köprü spam destelerin birkaç tane köprü spam destesinde sadece çarpma gördüm. Yani tek büyüyle hallediyorlardı adamlar. Hadi bakalım. Tam koruma basarız. De vuraydı. Bir çıkma hasarla bir tane goblin hasar yedik. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Güzel iskelet bastım. Biraz da ortada bassa <laughs> o kadar da ihtiyacıma gerek yok değil mi? Kraliyet artı var ona. Elini köstebek kullanıyormuş yalnız. Köprü spam yapacağım. Zaten desenin adı köprü spam. I can see you. Küçük güne sen neye dönüyorsun be? Hiçbir şey basamayacağız köprüden. Bak şimdi haydut buradan basan zıplamaz. Yani köstebek. Aa. Kuzen arıyor da dostum dur. Şimdi kuzeni cevaplasam video kesilecek. Kuzenimi kıracağım be.